Merhaba, Doçent Doktor Cenk Kılıç. Size iOSnate muzlu shake'ten bahsedeceğim. iOSnate muzlu shake, C vitamini, çinko, manganez, bezelye ve soya proteini, peynir altı suyu, B on iki vitamini yani riboflavin, ayrıca papaya tozu içermektedir. iOSnate Shake tam bir öğün yerine geçer. Aç kalarak değil, vitamin ve besin alarak kilo kontrolü sağlar. Kas oluşumunu destekler. Yüksek oranda protein ve lif içerir. Anne sütünü artırmaya yardımcıdır. Muzlu shake papaya meyvesinin tozunu içermektedir. Bu içeriği sayesinde demir, potasyum, kalsiyum, fosfat, mineral, likopen, A, B bir, B iki, B beş ve C vitamini yönünden zengindir. Tropik ormanlarda yetişen bir meyvedir papaya. Kilo kontrolü, şeker, kötü kolesterolün azaltılması, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi, kalp damar sağlığının korunmasında yardımcı özellikleri vardır. Ayrıca muzlu shake'te bulunan Arap sakızı, Kuzey Afrika'da yetişen bir ağacın sakızıdır. Lif oranı yüksektir. Yapısında kalsiyum, magnezyum, potasyum bulunur. Sedef hastalığı, öksürük, gastrit gibi rahatsızlıklarda yararlı etkiler göstermektedir.